Merhaba Fundaca Örgüler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra yeni tasarladığım ekose model çantamla geldim. Bunu yapalı çok oluyor aslında ama video çekmeye yeni fırsatım oluyor. Çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen bu ilk sırada modeli kurup istediğimiz yüksekliğe gelene kadar öreceğiz. Daha sonrasında kapağını yapıp püskül ve çanta sapını da yapıp çantamızı inşallah bitireceğiz. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan ipimi ve tığımı da söyleyip yapımına geçelim. Bu çantada kullandığım ip ince supra ipi ve 2,5 milimetre tığla ördüm. Fakat şimdi kullanacağım ip koton makrome. Bu ipi aslında dokusuyla ve görüntüsüyle çok sevmiştim. Fakat aldığım yerde istediğim açık renkler kalmadığı için koton makrome ile öreceğim. Ve bunda da kullanacağım tığ 4 milimetre. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi kullanacağım ip bu çantanın ipinden daha kalın olduğu için ve bu çantadan çok çok daha büyük olsun istemediğim için bunda zincir ve trabzan sayımı daha az yapacağım. Şu an kafanızı karıştırmak istemiyorum. İlk sırayı tamamladıktan sonra anlatacağım. Evet, 50 zincir çekerek başlıyorum. 7 zincir çektim. 50 zinciri tamamlayıp geleceğim. 50 zincirimi çektim ve hemen bu son çektiğim zincirden sayıyorum. 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncüye batarak buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu bir sayıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Bir sonrakine batıp üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Bir sonrakine batıp dördüncü ikili trabzanımı yaptım. Bir sonrakine beşinci ikili trabzanımı yaptım ve altıncı trabzanımı yaparken son iki ilmekten geçirmiyorum. Diğer rengime geçeceğim. Diğer renkteki ipimi alıp bu iki ilmeğimden geçiriyorum. Bu ipi uzun bıraktım. Arkada arada yürüteceğim.
Bu ipimi de hafiften çekiyorum ve hemen bir sonraki zincirime batarak bu renkle ilk trabzanımı yapıyorum. Renk geçişleri 6. trabzanda olacak. Yani bu kutular 6 trabzandan olacak. Burada ben bir tane de düğüm atacağım. Attığım düğümler belli olmuyor ama sizler isterseniz düğüm atmadan ipi uzun bırakıp arada yürüterek de yapabilirsiniz. Düğüm atmayabilirsiniz. İlk trabzanımı yaptım. Hemen bir sonrakine geçiyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Bir sonrakine geçtim. Üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Burada son olarak bir düğüm daha atacağım. Bir sonrakine batıp dördüncü ikili trabzanımı yaptım. 5 ve 6. trabzana geldiğimde ilk iki ilmekten geçirdim ve kalan iki ilmekten diğer rengi geçireceğim. Bu ipimi arkaya atıyorum. Diğer rengimi alıp bu iki ilmekten geçirdim. Ve yine bu ipi hafiften çekip bir sonraki zincirime batarak bu renkle ilk trabzanımı yapıyorum. 1, bir sonraki zincirime battım. 2, bir sonrakine battım. 3, 4, 5 ve yine 6. trabzanıma geldiğimde ilk iki ilmekten ipimi çıkardım. Diğer son iki ilmekten diğer rengimi alacağım. Bu ipi arkaya atıp diğer rengimi alıyorum ve diğer renge geçtim. Yine aynı şekilde bu ipi hafiften çekip bir sonraki zincirime batarak bu renkle ilk trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, bir sonrakine battım. 4, 5 ve yine 6. trabzanıma geldiğimde ilk iki ilmekten ipimi geçirdim. Kalan iki ilmekten diğer ipimi geçireceğim. Bu ipi arkaya attım. Bu ipi alıp kalan iki ilmekten geçirdim. Hafiften bu ipimi çekip hemen bir sonraki zincirime batarak bu renkle de ilk trabzanımı yaptım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar aynı şekilde sırayı takip edelim. Renk geçişleri gösterdiğim gibi sıramın sonuna geldim. 5 tane trabzanı yaptım ve 6. trabzanı da bu son zincire batarak yapacağım ve burada renk değişimi de yapacağım. Son zincire battım. İlk iki ilmeğimden ipimi geçirdim. Kalan iki ilmekten diğer rengi geçireceğim. Bu ipi arkaya attım. Diğer renkteki ipi alıp bu kalan iki ilmekten de geçirdim. Şimdi burada toplamda 48 tane trabzanım oldu. Bütün trabzanları saydığımız zaman 48 tane ikili trabzan yaptım. Bu son zincirin içine, yani son yaptığım trabzanın aynı boşluğuna bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani bu köşede aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yaptım. Bu kısa ipi de arada yürüteceğim. Hemen geçiyorum bir sonraki boşluğa, buradaki trabzanın dibine batarak yine ikili trabzanımı yaptım. Buradaki trabzanlar karşılıklı gelecek ve yine aynı şekilde sıramı takip ederek altışar trabzanımı yapacağım. İkinci trabzandayım. Bir sonraki boşluğa battım. 3, bir sonrakine batıyorum. 4, bir sonraki 5 ve 6. trabzana geldiğimde ipimi alıp iki ilmekten geçirdim ve kalan iki ilmekten diğer rengi geçireceğim. Diğer rengi geçirdim. Bir sonraki boşluğa batarak devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu sırada yine aynı şekilde devam edecek. Trabzanlar karşılıklı geliyor. Renk geçişleri aynı. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, burayı da tamamladım. Son olarak 5 tane trabzan yapmıştım ve 6. trabzanı yapacağım. 6. trabzanı da burada bir trabzan saydığımız zincirin ilkinin içine batıp 6. trabzanı yaparken renk değişimi de yapacağım. İpimi alıp 2 ilmekten geçirdim ve bunu arkaya atıp diğer rengi son 2 ilmekten geçirdim. Birleştirmemi yapıyorum. Bu üçüncü zincirin içine batarak birleştirmemi de yaptım. Ve 3 zincir çekiyorum. Önce sıra sonunda anlatacağım demiştim. Orayı göstereyim. Bu çantada kullandığım ip şimdi kullandığım ipten daha inceydi söylemiştim. Bunda toplamda 8 kutu yapmıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bunda da aynı şekilde 8 kutu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Fakat bunda 8 kutu 8'er trabzan yapmıştım. Bunda 8 kutu 6 trabzanla yaptım. Bunda da 8'er trabzan yapsaydım zaten şimdi bile büyük ama çok daha büyük olacaktı. O kadar büyük olsun istemediğim için bundaki trabzan sayısını 6'ya düşürdüm. Bu çantada toplamda 66 zincir çekip 64 trabzan yapmıştım. Bunda da gösterdiğim gibi 50 zincir çekip toplamda 48 trabzan yaptım. Sizler de elinizin ayarı ve ipinizin, tığınızın kalınlığına, inceliğine göre zincir sayısını ayarlayabilirsiniz. Ve şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. 3 zincir çekmiştim. Hemen bir sonraki trabzanın başındaki boşluğa batarak buraya ikinci trabzanımı yapıyorum. Zinciri bir trabzan saydım. 2 deyim. Bir sonrakine geçtim. Üçüncü trabzanı yaptım.
4, 5 ve 6. trabzana geldiğimde ipimi alıp ilk iki ilmekten geçirdim. Bu ipi arkaya atıp diğer renkteki ipimi kalan iki ilmekten geçirdim. Diğer renge geldik. Aynı renkler üst üste gelecek. Bu ipi hafiften çekip bir sonraki trabzanın başındaki boşluğa batarak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. trabzana geldiğimde yine aynı şekilde ilk iki ilmekten geçirdim. İpi arkaya atıp diğer renkteki ipimi alıp kalan iki ilmekten geçirdim ve bu ipi hafiften çekerek bir sonraki trabzana devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu sırada hep aynı şekilde devam edecek. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. 5 trabzanı yaptım ve yine 6. trabzanı yaparken 2 ilmekten ipimi geçirip arkaya atıyorum. Diğer renkteki ipimi alıp kalan 2 ilmekten geçirdim. Bu ipimi hafiften çektim ve birleştirmeyi yaparken burada çektiğim 3 zincirin üçüncüsünün içine batarak birleştirmemi yapıyorum. Bu ip de bu şekilde arada kalacak. Birleştirmemi yaptım. Burada 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki trabzandan devam edeceğim. Alt sırada yaptığımın aynısını bu sırada da yapacağım. Bir sonraki trabzana battım. İkinci trabzanı yaptım.
Üçüncü trabzanımı yaptım. 4, 5 ve 6. trabzana geldiğimde 2 ilmekten ipi geçirdim. Arkaya atıp diğer renkteki ipime geçtim. Bu ipi hafiften çekip bir sonraki trabzandan devam ediyorum. Evet arkadaşlar, burayı uzatmayayım. Alt sırada yaptığımızın aynısını bu sırada da yapacağız. Aynı şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3. 3 sıra aynı renkle ördükten sonra bu geçeceğim sırada renk değişimi yapacağım. Yani krem rengin üstüne lila, lilanın üstüne krem rengi gelecek. Burada da gördüğünüz gibi bu ip daha ince olduğu için burada 4 sıra ördükten sonra renk değişimi yapmıştım. Bunda da 3 sıra ördükten sonra renk değişimi yapacağım. Evet, 5 tane trabzanımı yapmıştım. Renk değişimi yapmayacağım için 6. trabzanı da renk değiştirmeden örüyorum. 6. trabzanımı da yaptım. Birleştirmemi yapıp devam edeceğim. Bu çektiğim 3 zincirin üçüncüsünün içine batarak birleştirmemi yaptım. Şimdi burada krem rengin üstüne lila geliyor. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki trabzana batıp ikinci trabzanı yaptım. Bir sonraki trabzana geçtim. 3, 4, 5 ve 6. trabzanı yaparken ilk iki ilmekten ipimi geçirdim. İpi arkaya atıp bir sonraki rengi kalan iki ilmekten geçirdim. Bir sonraki trabzana batarak devam ediyorum.
6. trabzana geldim. İpimi alıp 2 ilmekten geçirdim. Ve kalan 2 ilmekten diğer renkteki ipimi geçirdim. Bir sonraki trabzandan devam ediyorum. Evet, bu sırayı da aynı şekilde tamamlayalım. Bu sıramın da sonuna geldim. 6. trabzanı yaparken renk değişimini de yapıp birleştirmeyi yapacağım. 3. zincirin içine batarak birleştirmemi yaptım. Ve yine 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki trabzanın başındaki boşluğa batarak devam ediyorum. 6. trabzana geldim. Renk değişimini yapıyorum. Ve bir sonraki trabzandan devam ediyorum. Evet, bu istediğim yüksekliğe gelene kadar hep aynı devam edecek. Daha fazla uzatmama gerek yok. Renk geçişleri, birleştirmeler aynı. Alt sıralarda gösterdiğim gibi istediğim yüksekliğe gelene kadar devam edeceğim. İstediğim yüksekliğe geldikten sonra kapağı yapacağım. Sizler isterseniz kapak yapmadan da çevresine ilmek kaydırma yapıp bu şekilde clutch çanta olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz kapağı yapıp kullanabilirsiniz. Videom çok uzun olsun istemiyorum. Bu videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomda kapak yapımını da göstereceğim inşallah. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.